Evet arkadaşlarım, Bilgi Sarmal Yayınları'nın Yıldızlar Yarışıyor adlı 25'li TYT denemesinin 17.sine geldik. Şimdi arkadaşlar çözümlere geçeceğim ama öncesinde lütfen sorular önünüze geldiğinde soruyu durdurun. Kendi çözümünüzü yapın, cevabınızı işaretleyin, ondan sonra çözümleri izleyin ki yaptığımız çalışma daha faydalı hale gelsin. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, bu sorumuz bitki formasyonlarıyla yani bitki türleriyle ilgili bir soru. Bir harita vermişiz ve şöyle sormuşuz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Numaralandırılan alanlarda yaygın olan ağaç formasyonu aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bir numaralı bölge Brezilya'da Amazon Havzası'nın olduğu yer. Orada ekvatoral iklim var. Ekvatoral iklim bitki örtüsü uzun boylu, geniş yapraklı tropikal yağmur ormanlarıdır. 2 numaralı yer Güneydoğu Asya, Hindistan'ın olduğu yer. Orada muson iklim var. Muson iklim bitki örtüsü kışın yapraklarını döken muson ormanlarıdır. 3 numaralı bölge Rusya'nın kuzeyinde Sibirya'da 60 enlemleri civarında. Orada sert karasal iklim var. Sert karasal iklimin bitki örtüsü iğne yapraklı dünyanın en yakışıklı ormanları yani tayga ormanları var. Yani 3 tayga, 2 muson, 1 ise yağmur ormanları. Cevabımız da bu durumda nedir? A şıkkı diyoruz. Evet, oldukça güzel bir soru, şöyle sormuşuz. Türkiye'de peri bacaları ve kırgı bayırlar Kapadokya ve çevresinde oldukça yaygındır. Bu durumun oluşmasında bu alanın özelliklerinden hangileri etkili olmuştur? Şimdi arkadaşlarım, peri bacaları ve kırgı bayır türü araziler volkanik arazilerde akarsu ve sel sularının etkisiyle oluşmuş ilginç şekillerdir. Şimdi volkanizma dediğimize göre arazi yapısının etkisi var mıdır? Evet vardır. Akarsu rüzgar dediğimize göre iklimin etkisi var mıdır? Evet vardır. Bu durumda cevabımız nedir? 2 ve 3 yani C şıkkı diyeceğiz. Mutlak konumun ya da kapalı havza olmasının bunda çok büyük bir etkisi var mıdır? Hayır, yoktur. O yüzden bir kez daha söylüyorum. Cevabımız nedir? C şıkkı. Peri bacaları ve kırgı bayırlarının oluşumunda hem iç kuvvetler hem dış kuvvetler etkilidir. İç kuvvetler derken özellikle volkanizmayı, dış kuvvetler deyince akarsu, rüzgar ve sel sularını kastediyoruz. Cevabımız neymiş? C şıkkı diyoruz. Sorumuz yerleşmelerin yeryüzünde dağılışı ile ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıdaki haritada numaralarla gösterilmiş 5 bölge ve bu bölgenin 4'üne ait yerleşim özellikleri verilmiştir. Buna göre haritada numaralarla gösterilen bölgelerden hangisinin yerleşim özelliği yoktur? Verilenlere bakalım. Sıcaklık ortalamasının çok düşük olmasından dolayı yerleşme yoğunluğu azdır. Şimdi sıcaklık ortalaması çok düşük dediğine göre burası kutuplara yakın bir bölgede olması lazım. Verilenlerden hangisi kutuplara yakın bir bölgede? 1 numaralı yer. Dolayısıyla 1 gitti. Bataklık ve ormanlık alanların geniş alan kaplamasından dolayı yerleşme yoğunluğu azdır. Şimdi bataklık ve ormanlık deyince aklımıza önce ekvator gelir. Verilenlerden hangisi ekvator üzerinde? 2 numaralı yer. Dolayısıyla 2 de gitti. Sanayinin ve ticaretin gelişmiş olması nedeniyle yerleşme yoğunluğu fazladır. Verilenlerden hangisinde sanayi ticaret fazla? 3 numaralı yer. Amerika'nın doğusu, Appalaç Dağları, Göller Yöresi dediğimiz yer. Dolayısıyla 3 de gitti. Su kaynakları ve verimli tarım alanları nedeniyle yerleşme yoğunluğu fazladır. Verilenlerden hangisinde su kaynakları ve verimli tarım arazileri var? Bengal Körfezi'nin olduğu yer Güneydoğu Asya. Yani 4 de gitti. Bu durumda 5 ile ilgili bilgi verilmemiş. Orada ne var? Avustralya'nın ortasında Victoria Gibson çölleri var. Burada da yerleşmeleri azdır. Neden? Kurak olduğu için. Ama bununla ilgili bilgi verilmemiş. O yüzden cevabımız E şıkkı diyoruz.
Sorumuz Türkiye'de afetlerin dağılışı ile ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. İklim ve yer şekilleri dikkate alındığında numaralı alanların hangisinde heyelan olayının görülme sıklığı daha fazladır? Şimdi arkadaşlarım heyelan nerede görülür? Eğim ve yağışın fazla olduğu yerlerde. Peki Türkiye'de eğim ve yağış deyince ilk aklımıza gelmesi gereken yer neresidir? Tabii ki Doğu Karadeniz. Türkiye'de heyelan en çok Doğu Karadeniz'de, özellikle ilkbahar aylarında görülür. Neden? Kar erimelerinden dolayı. Şimdi bakıyorum 1 numaralı Tuz Gölü çevresi, hem yağış az hem de eğim az. 2 numaralı Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağış az, eğim az. 5 numaralı Marmara'da Ergene Havzası'nın olduğu yer dümdüz, yağış az. 3 numaralı Akdeniz iklimi, çok fazla yağış yok. Dolayısıyla arkadaşlarım buralarda heyelan riski çok fazla olmaz. Bir de erozyon şu 4 numaralı yerde ise heyelan olur. Heyelanla erozyonu lütfen karıştırma. Heyelan yağışın fazla olduğu yerlerde, erozyon ise kurak yerlerde görülür. Bunu da ekstradan bilmiş olalım. Cevabımız neymiş? 4 yani D şıkkı diyoruz. Evet, bu sorumuz afetlerin sınıflandırılması ile ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıdaki afetler ile bu afetlerin oluşum kökenleri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakalım A şıkkında hortum meteorolojik demiş. Evet, hortum ani basınç farkı sonucunda oluşan ve dönerek hareket eden rüzgarlardır. Rüzgar dediğimiz şey meteorolojik bir olaydır. Bu doğrudur. B şıkkına bakıyorum deprem. Evet, deprem, volkanizma gibi olaylar jeolojik kökenli doğal afettir. Bu da doğrudur. C şıkkına bakıyorum salgın hastalıklar biyolojik. Evet, bakteri ve virüslerin oluşturduğu bu tür hastalıklar biyolojik kökenlidir. Bu da doğrudur. Orman yangınları teknolojik demiş. Hayır, orman yangınları daha çok meteorolojik kökenli bir afettir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız D şıkkı olacak. Son olarak E şıkkına bakıyorum. Taşkın hidrolojik demiş. Evet, ne taşar? Akarsu taşar, göl taşar, deniz taşar. Bu da nedir? Hidrolojik kökenli bir afettir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız bu durumda neymiş? D şıkkı diyoruz.